Ne öyle babacığım? Anneciğim, anneciğim, anneciğim ne oluyor?
Ha. Ha ha he, he şey, haklısınız doğru tabii de. Ya annem ba babam olma, olmadığı için yani daha, daha önce hiç anne baba hani öyle deme çok sürekli demediğim için siz deyince de hoşuma gitti o yüzden ama haklısın tabii demem yani.
Nasıl ya? Senin annenle baban...
Ya boş şey bırakıp gitmişler küçükken o önemli değil de. Ya işte bir çocuk anne diyemeyince eksik büyüyormuş. Yani bir yerde görünce okuyunca değil de hani daha çok söyleyince hissediyormuşum yokluğunu da. O yüzden dedim ya.
Neden bana söylemedin?
Ne bileyim oğlum. Senin olunca aklıma hiç acı şey gelmiyor ki. Ben hep seninle güzel şeyler paylaşmak istiyorum.
Günaydın anneciğim, günaydın babacığım, yine sabah oluyor.